Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen neyin tribindesin birader?
Araba çekil.
Çekil.
Yok be patronun araba.
Online online. Babalar online para paranı.
<laughs> Eyvallah. Selam. Ne yapıyorsun? Geç abi geç. Bekle. Yaya geçir.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş. Ayıp oluyor hocam. Hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu, ben sana diyeyim. Bence duralım.